Arkadaşlar merhaba. Yarın ayın 1'i. Kanalımızda her ayın 1'i ile 10 arası isme kazıma yapıyoruz. Yarın yeni bir yıl. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Yeni yılda herkese bol sağlıklı yıllar diliyorum. Kanalımıza yeni abone olan, videolarımıza yeni bakacak arkadaşlarımız için 30 TL'lik kart kazıyoruz. Eğer büyük ikramiyeyi bulursak 250 bin lira isme kazıdığımız arkadaşla paylaşıyoruz. 50 TL'liklerde 4 milyon. Eğer bulursak 500 bin TL paylaşıyoruz. 100 TL'liklerde 1 milyon TL. 150 TL'lik kazıyoruz. İki arkadaş ismine kazıyoruz. Eğer çıkarsa birer milyondan 2 milyon paylaşıyoruz. 200 TL'lik kartımız var. Eğer bunda da büyük ikramiyeyi bulursak birer milyondan 3 milyon 3 arkadaşımıza paylaşıyoruz. Evet. Süper altından başlayalım. 1500 60 60 500 2 milyon 30 2 milyon 20 bin <clears throat> 5 bin. Elmas, yüzük ve taç. İlk kartımız boş çıktı. Evet, iki tane yedili kart. İki katı ortada yıldız. Evet, burada iki katını bulduk. Muhtemelen 50'den 100. 5000'den 10.000, 10.000'den 20.000. Aa, 100'müş. Ucundan da gördüydüm. 200 lira buradan çıktı. Bonuslar boş. 13, 28, 36, 24, 44, 46, 7, 21, 9, 33, 25, 18, 27, 12, 41, 45, 40, 20, 49. Son rakam 38. Bu kartımız boş. Anahtar, kasa, tavşan. 3 tane ayrı çıktı. Tavşan, tavşan, anahtar. Evet, anahtar yukarıdan aşağı bulduk. Bavul, taç. Bakalım ikramiye 100. Evet, burası. Evet, 100, 100, 200 lira da buradan ikramiyemiz var. 16, 10, 13, 4, 14 ve 21. 2, 9, 6, 5, 22, 24, 25, 8, 28, 27, 11, 30, 7, 18, 19. Evet, onu bekliyoruz çıkması için ama çıkmadı. 20, 29, 12, 23, 1. Rakamlardan yok. Uçak, yüzük, elmas, saat. Mega altınımız boş çıktı. 24, 36, 33, 27, 25 ve 6. 26, 40, 11, 20, 14, 29.
30, 35, 45, 15, 2, 13, 4, 46, 38, 5, 43. 40'lardan hiç yok. 16, 8, 21, 22, 42, 1, son rakam 31. Yat, pasta, yıldız, elmas. Bu kartımız da boş. Son 200 TL'lik elmas kartımızı kazıyoruz. 70, 71. 71. 70 de burada. 27, 54. 27, 54. 27 hemen çıktı. Evet, 250 TL buradan ikramiye var. Başka da çıkmıyor. 54'ü nereye koymuşlar? Buraya. 68, 75. Yani pek kazısak da bir şey değişmeyecek. 4, 40, 58. 40, 58, 4.
8 50 38 38 50 8 8 8 de burada. 63 63 de burada. 13 42 13 42 1 44 1 44 61 61 61 de burada. Evet, herhangi bir değişiklik olmadı, evet. Bir tane başta çıkınca başka bir ikramiye çıkmıyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan 250 lira çıktı. 200 lira buradan çıktı. 450. 200 lira buradan çıktı. 650. 680 liralık kazımıştık. 30 lira zarar ettik. Arkadaşlar, videomuzun altına yorum bölümüne isim soyisim, hangi kartı kazımamı istiyorsanız o kartı yazıyorsunuz. Ben de 10 gün içinde kazıyorum. Artık bakacağız. Ne ikramiye bulacağız? Büyük ikramiyeyi bulabilecek miyiz? Bulamayacak mıyız? Her ayın 1 ile 10 arası bu heyecanı yaşıyoruz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.